Ben Mert, hoş geldiniz. Deprem ülkesinde yaşıyoruz. Bu yüzden deprem olursa eğer, özellikle fay hattı üzerindeki şehirlerde yaşıyorsanız anında bildirim almanız gerekiyor. Ben de App Store üzerinden iPhone için uygulamalara baktım. Şimdi arkadaşlar, eğer paranız varsa tavsiye edeceğim ilk uygulama Deprem Ağı. Bunu hem yorumlarına istinaden hem de kendim kullananları gördüğüm için söylüyorum. İstanbul'daki akrabalarım kullanıyor bu uygulamayı ve gerçekten ya deprem anında, hatta depremden 1-2 saniye öncesinde haber veren bir sistem. İkinci olarak zaten şu an indireceğimiz program bu. Bunun nasıl ayarlarını yapacağınızı da göstereceğim. Bu bir sona kalsın. Diğer uygulamalardan bahsedeceğim aklınızda kalmasın diye. Bu uygulamaları denedim. Tek tek yorumlarına da baktım, okudum bunları. Bu uygulamalarda arkadaşlar, örnek veriyorum mesela şu deprem ağı programı. 4,5 ve üzeri depremlerde para istiyor. Yani yaşadığımız ülkenin insanların ne kadar kötü bir ahlak düzeyine sahip olduğunu bu uygulamayla görebilirsiniz. Yani 4,5 üstü depremde zaten insan yaşam tehlikesine doğru gidiyor. Bu depremin boyutu büyüdükçe sıkıntılar artıyor ve adam demiş ki ya 4,5 üzeri bu projenin desteklenmesi için bir kahve ısmarlayın bize. Yazıklar olsun diyorum. O yüzden bu programı indirmeyin. Şu deprem bilgi sisteminde ücretsiz her şey, ancak çok geç bildirim veriyor. Yorumlara istinaden yine konuşuyorum. 15 dakika sonra diyen olmuş yani bu uygulama içerisinde vesaire vesaire. Yani aklınız kalmasın. Gerçekten denedikten sonra bu programda karar kıldım. Hem ücretsiz hem de saniyesinde veya birazcık öncesinde haber veren bir uygulama. Şimdi normal bir şekilde indiriyoruz bu uygulamayı. Aynı zamanda bu uygulama sürekli güncelleme ve optimize olarak da bize güncel bir sürüm sunuyor. Bu şekilde açtığımızda uygulamaya sonraki diyoruz. Sonraki diyoruz. Konum izni istiyor. Bunu kesinlikle uygulamayı kullanırken izin ver olarak yapıyorsunuz ve tam konum açık olması gerekiyor. Bunu izin ver dedik. Bildirimlere izin ver diyoruz. Burada altta bir reklam barı var. Bu reklam barını hani sizin ilgilendiğiniz şeylerle alakalı donatmak için izin verdiğim burada da. Zaten uygulamadaki tek reklam şu alt taraftaki reklam. Onun dışında sizlerin canını sıkacak böyle direkt önünüze geleceğiniz zaten uygulamanın içerisinde gezmediğiniz için hani kendi projelerini devam ettirmek için şöyle ufak bir reklam koymuşlar. Şimdi mesela örnek veriyorum, ben burada duruyorum şu anda, çok da büyütmek istemiyorum, adresim belli olmasın. Deprem olduğu sırada ya da saniyesinden 1-2 saniye öncesinde sizlere bu uygulama bildirim veriyor. İkinci bir kontrol etmemiz gereken de şey şu. Bakın bu uygulamayla birlikte yine şunu da ne olur ne olmaz açın.
Buradan çıkıyoruz. Bildirimlere geleceksiniz. Bildirimlere geldik. Aşağıya indirdik. Bakın burada hayati uyarı bildirimi var. Bunu kontrol edin. Genellikle açık oluyor ancak siz yine de eğer kapalıysa falan bunu açın. Hem bu uygulamayla hem de Apple'ın kendi sistemiyle birlikte çalışsın. Hangisi daha önce alarm verirse sizin için daha iyi olacaktır. Özellikle İstanbul'da yaşayan vatandaşlar için. Video bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bakın bu şekilde bir uyarı veriyor. Bunu her zaman izin ver olarak, bunu unutuyordum az gitti demeyi. Her zaman izin ver olarak değiştir diyorsunuz. Çünkü bu uygulama dediğim gibi arka planda çalışmazsa anında uyarı veremiyor. Arka planda bunun çalışması gerekiyor. Depremin de ne zaman olacağı belli değil. Bazı şeylerden feragat etmek lazım. Arka planda çalışsın. Pilimizi de yesin. Önemli değil. Hayatımızdan önemli değil. Bu şekildeydi video. Umarım beğenmişsinizdir. Lazım olan diğer insanların da faydalanabilmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın ki onların da önlerine çıksın. Ülkemiz bir deprem ülkesi. Birbirimize yardım edelim. Sağlıcakla kalın.